Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Bünyamin Elçi.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Ben bugün antrenman...
Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda A takımının maçını izleyeceksiniz. Teşekkürler herkese.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buradayız.
Hemen gösteriyorum. <laughs> Hemen tek tek çekiyorum. Arkadaşlar merhabalar. Emin Bey. Emin Bey. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim hocam, siz?
Ben de iyi, teşekkür ederim. Bugünkü maçta ne yapacaksınız?
Benim üstüme düşeni yapacağım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. <clears throat> Merhabalar Arda Bey. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederiz. Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Maç mı var hocam?
Evet.
Stoper oynarsam güzel duvar olurum hocam.
Ne olursun?
Duvar olurum hocam, duvar.
Tamam, teşekkürler. Semih Bey. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim hocam, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün ne yapmayı düşünüyorsunuz maçta?
Hocam asist yapmayı düşünüyorum.
Hadi bakalım. Gol atmayı düşünme, tamam mı? Asist yapmayı düşün oğlum.
Hocam bek oynayacağım.
<laughs> Merhabalar Efe Bey. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
İyiyim hocam.
<laughs> Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gol atmayı hocam.
Teşekkür ederiz. Merhabalar Ramazan Bey. Nasılsınız efendim? İyisiniz?
He?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi hocam. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne yapmayı düşünüyorsunuz sahada?
Maç.
<laughs> Hadi canım. <laughs> Maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Savunma hattını güçlendirerek gol atmayı engellemeye çalıştırıyorum.
Aferin sana. Teşekkürler. Yusuf Bey, Yusuf Bey. Yusuf Bey merhabalar. Nasılsınız?
İyi, siz?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Efendim?
Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gol atmayı.
Evet.
<laughs> Bu kadar mı?
Evet.
Anka Gelişim Spor'un Yusuf El Nesiri'si. Balon.
<laughs> Ben forvete geçersem bütün topları dışarı.
Merhabalar Yiğit Bey, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
10 gol.
10 gol.
10 gol.
Hadi bakalım, 10 gol olmazsa bana bir çikolata.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Teşekkürler. Osman Bey. Merhabalar Osman Bey, nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsunuz?
İyi oynamayı.
İyi oynamayı. Teşekkürler. Bir kameraya salla bakayım, seni görsünler. Ha. Eren Bey takımımızın kalecisi. Muslera'mız. Evet Eren Bey, nasılsınız efendim? İyisiniz?
Çok iyi değilim.
Neden?
Ya öyle. İyi oynayamıyorum.
Oğlum gelsene, ben burada konuşuyorum, nereye gidiyorsun? Ha. <clears throat> Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsun?
Halledeceğiz inşallah. Gol yememeyi düşünüyorum. En fazla 2 gol. En fazla.
Hadi bakalım.
Takıma güveniyorum.
Çek elini.
Beni şey yapmayacaklardır. Küçük düşürtmeyeceklerdir. Eminim kazanacağız.
Tamam.
Hepsine güveniyorum. Özellikle Yiğit'e. Takımımızın starı diyebiliriz bence.
<laughs> O zaman bir el salla bakayım kameraya. Teşekkür ederiz.
Evet. Efendim hocam?
Tam bir el salla bakayım kameraya.
Merhabalar.
Görüşürüz. Eyüp Bey. Eyüp Bey merhabalar. Merhabalar Eyüp Bey.
Merhaba hocam.
<laughs> Eyüp Bey nasılsınız efendim?
İyiyiz hocam, siz?
Ben de iyiyim. Oğlum gelsene, bir şey konuşuyorum şurada. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün video film çekiyoruz.
<laughs> Bugünkü maçta ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi hocam, arkadaşlara pas ve asist yapmayı düşünüyorum hocam.
Oo, o zaman süper. O zaman bir el salla bakayım kameraya.
Mevkin neresi ki senin oğlum?
Esas.
Bu da bizim İbrahim hocamız. Dişleri de mükemmel. Evet, kim kaldı? Efe Bey, Efe Bey.
Mehmet Efe.
Efe Bey merhabalar.
Mustafa Efe.
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyim hocam. Siz?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugünkü maçta ne yapmak istiyorsun?
Hocam üstüme düşeni yapacağım.
Oo, güzeldi. Bir el salla bakayım kameraya.
El salla kameraya.
Can Bey merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim sağ ol sorduğun için.
<laughs> Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş.
<laughs> Evet, bugün ne yapmayı düşünüyorsunuz sahada?
Performansımızı göstermek istiyoruz.
Hadi bakalım, el salla bakayım. Murat Bey.
İrem gel akım çekelim.
Merhabalar Murat Bey, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sahada ne yapmayı düşünüyorsunuz maçta?
Maçta hocam performans göstermeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Düşünmüyorum, hatta göstereceğim.
Vay.
Ne diyeyim hocam şimdi?
O zaman
Yenilmemeyi göze aldım.
hadi bakalım. Başarılar diliyorum sana. El salla bakayım. Kim kal? Merhabalar Yaşar Bey. Merhabalar efendim. Merhabalar. Biraz boyumuz küçük ama şöyle geleyim. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Hocam.
Bugün ne yapmayı düşünüyorsun sahada?
Asist yapmayı düşünüyorum inşallah.
Hadi bakalım. Göreyim seni, tamam mı? Kim kaldı? Bay bay.
Bakalım kim kaldı? Tabii ki Talha Bey.
Takımın kaptanı.
Oo, sen varsın. Takımımızın kaptanı. Kaptanı.
Kaptanı.
<laughs> Takımımızın.
Sıradaki.
Böyle kaptan mı olur?
Talha Bey buyurun.
Sıradaki. Evet. Biz beraber röportaj verebilir miyiz?
Hayır.
Verelim ya.
Hayır.
<laughs> Evet.
Evet Talha, seni dinliyoruz. Bugün sen ne yapmayı düşünüyorsun? Hadi canım.
Sesini yükselt oğlum, kaptansın ya.
Maç hocam nedir?
Maç. Ne maçı?
Maçta ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu üzerine düşen sorumluluk. Mesela bugün normalde hazırlık maçımız vardı ama haftaya ertelendi.
Evet.
Evet.
Normalde bugün hazırlık maçımız olacak. Bugünkü hazırlık maçı hakkında hayali bir hazırlık maçı düşün. Ne yapmayı düşünürdün takım kaptanı olarak? Evet.
Dinliyorum, evet.
Takımı hazırlamayı hocam.
Evet.
En iyi şekilde sahada oyun oynamayı.
Evet. Skorun nasıl olmasını isterdin peki?
Güzel. 4-2, 3-2.
O şekilde değil. Mesela skor mu senin için önemli yoksa saha içi oyun mu?
Saha içi oyun.
Değil mi? Skordan çok saha içi oyun önemlidir.
Evet hocam.
Sence bir kaptanın üzerine düşmesi gereken şeyler nedir?
Kendi sorumluluğu, takımı yönetmesi.
Peki onların sende olduğunu düşünüyor musun?
O biraz.
<laughs>
<laughs> Kameraya bir el salla bakayım.
El salla.
Hadi görüşürüz. Yusuf Bey. Yusuf Bey takımımızın en yakışıklısı.
Hadi son ol.
Takımımızın <laughs> baby face'i. Evet, seni dinliyoruz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim, sağ ol sorduğun için. <laughs> Bugün maçta ne yapmayı düşünüyorsun?
Asist yapmak istiyorum, gol atmak istiyorum. Bu kadar.
Tamam oğlum. Biz kameraya salla bakayım. Görüşürüz. <laughs> El sallayın.
Hocam ben çek.